Merhaba değerli izleyicilerim, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Bugünkü paylaşımlarım Türkiye'de başarıya ulaşan güzeller güzeli Ebru Şahin'den olacak. Hercai dizisiyle başarıya ulaşan Ebru Şahin yepyeni bir dizi Yüzyıllık Mucize adlı dizinin başrolüne çekildi. Partneri Birkan Sokullu ile beraber yeni görüntülerini, mutlu paylaşımlarını sosyal medyada sizlere sunan Ebru Şahin'in en güzel görüntülerini bir araya toplayıp ben de kanalımda sizler için paylaşıyorum. Umarım paylaşımlarımı beğenirsiniz. Yeni dizide Ebru Şahin'e başarılar diliyoruz. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın arkadaşlar.